Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere adımpara hesabınızı nasıl silersiniz onu göstereceğim. Ben aslında uzun zamandır adımpara hesabımı silmeyi düşünüyordum. Bu konu hakkında en azından video çekmeye fırsatım olmadı. Şimdi bir fırsatım oldu. Sizlere şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi şu C A yazan yere tıklıyorsunuz. Burada profilim diyor. Profilime gidiyorsunuz. Buradan düzenleye gidiyoruz arkadaşlar. Burada istatistikler falan var. Bunlar bizi alakadar etmiyor. Çünkü hesabımızı sileceğiz. Ee, burada gördüğünüz gibi işte profilinizle alakalı şeyler yazıyor. Ad, soyad, işte doğum tarihi, Gmail, il falan. Ben bunları değiştirdim bu arada videoda görünmesin diye. Burada gördüğünüz gibi hesabımı kalıcı olarak sil yazıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınıza bir uyarı çıkıyor. Seni kaybetmek istemeyiz. Neden hesabını silmek istediğini bize yaz, yardımcı olmaya çalışalım. Hesabın otuz gün içinde silinecek. Eğer hesabına otuz gün içerisinde tekrar giriş yaparsan silme işlemi durdurulacak. Yine de silmekte kararlıysan aşağıdaki alana evet yazarak hesabını silebilirsin diyor. Ben de evet yazıyorum. Evet. Hesabımı kalıcı olarak sile tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hesabımı silmiş bulunuyorum. Burada hemen başla diyor. Ee, gördüğünüz gibi ana giriş ekranına tekrar gitti. Uygulamayı bize tanıtıyor arkadaşlar. Bu tıkladıktan sonra işte üye ol, giriş yap kısmı geliyor. Gördüğünüz gibi hesabımı sildim ama uyarıya dikkat etmeniz lazım. otuz gün içinde tekrar giriş yaparsanız hesabınızın silme işlemi gerçekleşmeyecek. Bunu da göstermiş. Şimdi buradan çıkıyorum. Son olarak bunları da yapmayı unutmuyoruz. Adımpara hesabının üstüne tıklıyorum. Uygulama kaldır diyoruz. Tamam diyoruz. Telefonumuzdan böylelikle tamamen kaldırılmış oluyor. Bir de Fit diye şöyle bir uygulama vardı. Bu uygulamadan da oturumumu kapat dedim ben. Bu uygulamayı Adımpara'yı telefonunuza kurduğunuzda yüklemiş olabilirsiniz. Yani en azından benim telefonumda bunu istemişti. Telefonumda Oppo A doksan bir arkadaşlar. Ee, bunu hangi telefonlarda istiyor ya da bu uygulamayı kurarken her telefonda istiyor mu bunu bilmiyorum. Ee, ben orada oturumumu kapattım. Bunu da kaldırıyorum. Bununla alakalı, adım parayla alakalı bir uygulamaydı. Ben kullanmıyorum zaten. Bunu da kaldır diyorum.
Tamam. Evet, böylelikle Adımpara uygulamasını telefonumuzdan kaldırmış olduk arkadaşlar. Ee, bir zamanlar popülerdi. Yani belki de hala popülerdir. Benim için e, artık kullanmadığım bir uygulamaydı. Bununla ilgili yanlış bilmiyorsam iki ya da üç tane videomuz olması lazım. Sonunda kullanmayı bırakınca kaldırma kararı aldım. Yani artık kullanmıyordum telefonumda boşuna yer kaplamasın diye. Size de bunun hakkında bilgi vermek istedim. Aslında çok da zor bir şey değil. Belki bilmeyen arkadaşlar olur. Onlara anlatmak için böyle bir video hazırladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.